Okay, she gone every single night. And I don't mind. I'm lost I don't mind. Swear on it, because I wanna die, yeah. No, I'm not alright, yeah. I might start a riot, yeah. I'm so fucking tired, yeah. So what's up? You say, feeling good, I'm feeling great. Tired of the fucking hate. Stacking cheese all on my plate. Outside my misery, I think I'll find a way of.
Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte CraftRise'a yeni gelen güncelleme hakkında konuşacağız arkadaşlar. 2 saniye video like atmayı unutmayın. Kanalıma hala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi güncelleme hakkında konuşacağım. İlk önce biliyorsunuz Skywars'ımıza girelim. Hatta şurada da bir göstereyim size. Güncelleme ile gelen artı 5 fazladan daha da geldi. Yani önceden artı 7 gün CraftRise'ın Rise Client güncellemesi geldi. Bir de dün gece, yani bu attığım günden bir gün önce geldi bu güncelleme. Onlar hakkında konuşacağım. Mesela ilk güncelleme burada söyleyeyim size mesela. Eskiden hep buraya gelirdik. Buradan girerdik mesela Skywars ya da başka oyun. Buradan böyle girerdik. Şimdi ise oyun menüsünü buraya tıklıyoruz. Skywars'ın lobisinde siz buna giriyoruz. Bakın buradan da girebiliriz. Mesela sola girdik. Bakın direkt. İkinci güncelleme. Sınırlar kalktı ve direkt kafes atıyor. Lobi kalktı. Hani 5 saniye sayıyor, 10 saniye. O kalktı. Sınırlar kalktı. İşte kafese direkt ışınlanıyor. Bu çok iyi olmuş. Önemli bir güncelleme ise şeye geldi. Client mod ayarlarına geldi. Yani client'e bayağı bir iyi güncellemeler geldi. Onlarla hakkında da konuşacağız. Bu partı çıkartabilirsek ikinci partta konuşacağım arkadaşlar. Bir partı oynayalım. Önceki video çok güzel bir izlenme geldi ve çok güzel yorumlar geldi. Onun için de çok teşekkür ederim. 25 like istedim. 25 like'ı geçirdiniz yani. Çok mutlu oldum. Şuradan adamı öldürebilirsek. Tamam, öldü bu. Çok iyi. Şu iskeletlerden kurtulalım. Hemen aynen öyle. Bunu da göstereyim. İşte Ramazan sezonu geldi. Biliyorsunuz Ramazan aylarındayız. Ramazan sezonu geldi ve sahur yumurtası geldi mesela. İşte isimler değişti. Yumurtanın ismi sahur yumurtası oldu. İşte alev topu Ramazan topu oldu. Ekmek bulursam ekmekte Ramazan pidesi oldu arkadaşlar. Devam edelim. Buradan gidelim şimdi ortaya. Dediğim gibi işte bayağı bir güncelleme geldi. İkinci partta Client'teki şeyleri göstereceğim. Ayarları göstereceğim. Buradaki adam sıkıntı. Arkadaşlar Bugün bir tane kendime ait YouTube için Discord açtım. Discord sunucusu. Açıklama kısmında o vardır yani. Oraya gelmeyi unutmayın. Şu an 10 kişiyi devirdik yani. Güzel bir, yani yavaş yavaş yükseliyor Discord sunucumuz. İnşallah da hani 100 kişiye geçersek de çok güzel bir dev bir çekiliş yapacağım. Premium olsun veya bir çekiliş olsun. Şu an kendimde yok, gördüğünüz gibi en alttayım. Kendimde yok çünkü şu an yani para falan alamıyorum. Dışarıda çıkamıyorum yani koronadan dolayı. Şuradan güzel bir clean atarsak. Bu hile mi? Bu hile. Direkt bana döndü. Onu gösteririm size şeyde. Neyse arkadaşlar, ikinci parta geçelim. Orada daha rahat konuşurum. Evet arkadaşlar, ikinci partta karşınızdayım. Şimdi konuma yavaş yavaş geçeceğim. Şimdi arkadaşlar şuradan hemen chestlerimizi toplayalım. Hop, tamam. Ha, şunu da göstereyim. Bak bu da var. Bunu yeni gördüm. Eskiden mesela ben yok tabii YouTube bırakmıştım ya, o zaman gelmiş bu, tabii yeni değil. Mesela setimiz var. Şunu koyalım şuraya. Mesela setimiz bu büyü değiştirmek için hemen bunu buradan alıp yapıyorduk. Hemen sağ tıklıyoruz, değiştiriyor gördüğünüz gibi. Bu çok güzel bir güncelleme. Yani hiçbir yerde görmedim. Bu çok iyi olmuş. Şuradan hemen şu adamı yapma be, ok atma. Sıkıntı. Biz şuradan gitmeye çalışalım. Hatta tek tek göstereyim diyeceğim de bu adam bize rahat koymaz bu. Sıkıntı bu. Şuradan bakalım ama geliyor. Hadi be. Ha, öbür adamla kapışacak o. Sen gel buraya. Tamam, iskeletimizi alalım, rahatlayalım. Bu adam bilmiyorum çok değişik oynuyor gibi. Hop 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 hop. Ah be gençler, biz 3. parta geçelim en iyisi. Orada daha rahat konuşuruz. Evet, 3. partla geldim karşınıza. Şimdi burada anlatacağım, direkt hiç adamlara girmeyeceğim yani. Kötü olacak çünkü. Şimdi şuradan girelim. Client mod ayarları. Bir saniye. Client mod ayarlarımıza girmeden önce tamam. Buradan giriyoruz. Zaten bunlar vardı. Yani bunları biliyorsunuzdur. İkinci sayfa geldi. Burada özel blok çizgilere geldi. Yani şu, bakın gördüğünüz gibi, bir dakika. Şu dıştaki çizgiler. Sonra varlık kutuları, ben bunu tam anlayamadım. O var. Ben de tabii kapalı bunlar. İftar vakti geldi. Bilmiyorum çok da gerekli mi? Yani yukarıda işte iftar vakti gösteriyor. Ramazan ayında olduğumuz için. Koordinat geldi. Gördüğünüz gibi sağ tarafta. Koordinat ayarı geldi. Gerçekçi eşya fizikleri geldi. Yani şu. Şuradan göstereyim size. Mesela hemen şuradan bir chestlerimi toplayalım.
Mesela şu mesela gördüğünüz gibi atıyoruz, hani yere düz gerçek gibi düşüyor. Yani normalde havada dururdu. Hareket bulanıklığı yani bilenler biliyor, motion blur diye geçiyor. Şuradan hatta mesela genellikle 2 kullanıyorlar. Açalım. Gördüğünüz gibi motion, ama ben kullanmıyorum. FPS düşüşlüğü yaşıyorum. Bununla alakalı da çok güzel bir video çekeceğim. Bunu kapatıyoruz. Kendi ismini göster. F5'te kendi ismini mesela VIP izleyelim. Daha rahat mesela yanımızda VIP falan yazıyor. Bu anlamı güzel olmuş yani. Sonra zaman değiştirme. Zaman değiştirme mesela açık yapıyoruz. Her zaman sabah mesela, hiç gece olmasın. Bunu ayarlayabiliyoruz. Bu da çok güzel bir güncelleme. Sonra arttırılmış partikül, yani bunu açık yapıp 10 yaptığımızda mesela adam vurduğumuzda hani sanki 1000 GPS yapıyormuş gibi hani çok güzel bir şey oluyor. Tabii ben bunu da kapatıyorum FPS açısından video çektiğimden dolayı. Vuruş mesafesi, adam mesela burada kaç vuruş, hani regeditler olur, reach derler. Kaç blok vurduğunu gösterir. Yani burada da onu gösteriyor. Hani kaç blok milimine kadar onu gösteriyor. Şuradan hemen kapatalım. 360 bakış açısı o bende açık, çok güzel. Bakın mesela farenin o yuvarlak tuşunun ortasına basılı tutuyoruz. Bakın direkt buraya geçti. Sağ sol da yapabilirim. Nereye bakıyorsam mesela buraya bakıyorum. Orta tuşuna basılı tutuyorum. Mesela hani F5'te bakarız, adam böyle kafamızı yukarı kaldığımızı anlar, hani F5'ten bakıyor. Ama biz bunu F5'e basmadan direkt mesela orta tuşuna basıyoruz. Mesela hızlı gidiyoruz. Mesela döndürüyoruz fareyi, böyle bakıyoruz. Hani hiç bakmamış gibi hani kontrol ediyoruz. AFK troll dolu mesela. Çok iyi olmuş. Sonra eşya büyü renkleri bende kapalı. Mesela büyülü bir şey var mı chestlerde? Yok. Büyülü bir şey bulursam yapacağım. İşte büyülü üstüne hani ha, bunun gibi mesela şurada bakın böyle yanıyor. Onu de rengini ya da gökkuşağı yapabiliyoruz. Adam geliyor bu arada. Şöyle yapalım. Gel bakayım. Aha düşürdüm, çok iyi. Aha kazandık. <laughs> Arkadaşlar çok kolay anlatırken kazandık. Biz şuradan lobiye geçelim, orada devam edelim. Hemen bu 3 saniye olayı da çok güzel olmuş. Direkt lobiye atmıyor. Slash hub da hani şöyle slash hub da yazarak direkt gidebiliyorsunuz. Bu normal şey lobisine atıyor ama ana lobiye, Skywars lobisine atmıyor. Şurada devam edelim. Oyuncular kapalı, FPS'imiz zaten düşüyor ama. Nerede kalmıştık? Eşya bilelim demiş. Crosshair. Bu çok iyi güncelleme. İstersen bakın bu Crosshair'ın şeyin ayarını da verebilirim. Şey gibi, CSGO gibi olmuş kısacası. Ben şu an CSGO oynadığım zaman bu Crosshair'ın aynısını yaptım yani. Buradan da Crosshair rengarenk, hani rengarenk yapabiliyorsunuz veya şuradan mesela oyuncunun üstüne gelince rengi farklı oluyor. Mobun üstü, yani hayvanın ya da zombinin üstüne gelince rengi Crosshair'ın farklı oluyor. Ben karakterin rengini yaptım. Bu arada karakterimde biraz açık renk yaptım. Daha güzel oluyor.
Şuradan şöyle geçelim. Menü <laughs> bulanıklığı. Şimdi diyelim chest açtınız diyelim ama chest'i şu an açamam. Ha, buradan açayım mesela. Chest'i açtım diyelim. Bakın şu fareyi görüyorsunuzdur. Şu dış taraf bulanık oldu. Hatta şöyle göstereyim. Bakın direkt ESC'yi açtım. Bulanıklaştı. Kapa bak. Açıp kapanın farka bakın. <laughs> Olmadı. Hata mı oldu? Bir dakika. Şöyle. Aynen bakın bulanıklaştı. Kapattım. Kapatıldı. Bu FPS aşırı düşürüyor. Bunu test ettim. Combo göstergesini açtığımız zaman adamla diyelim vurduk ya. Hani ne kadar vurduğumuz adama diyelim, hani sahne mesela adamı havada uçurduk diyelim, hani uçurduk, vurduk böyle vurduk vurduk, kaç tane vurduğumuzu gösteriyor. Bu bende de kapalı. Yani güzel bir ayar olmuş, yani güzel bir güncelleme olmuş, bayağı bir iyi olmuş. Ben de bu ayarlarımı da göstereyim zaten. Başta da yazmışımdır. Ayarlarım böyle işte, GPS açık, sürekli aydınlık açık. Bir dakika. Sürekli koşma kapalı. Sürekli aydınlık kesinlikle açın, FPS'inizi arttırıyor. Tuş göstergesi kapalı, ok göstergesi kapalı, FPS açık. Ping kapalı. İşte görüyorsunuz işte efekt göstergesi falan açık onlar. 1.7 animasyon açık, o çok güzel oluyor. İşte özel bloklar falan bunlar açık. Şu an burada gözükmüyor lobide olduğumuz için. Güncelleme bu kadardı arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Sizleri seviyorum. Aşağıda yorumlarınızı bekliyorum, yani güzel yorumlarınızı bekliyorum. Görüşürüz. Bay bay.